Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videomuzda size yeni akvaryumumuzu, oluşumunu, aşamalarını falan göstereceğiz. Gerçekten mükemmel bir akvaryum oldu ama önce ben size başka bir şey söylemek istiyorum.
Ne söyleyeceksin Özlem?
Arkadaşlar artık Şila'nın yeni bir evcil hayvanı var. Ve ben size bununla ilgili detayları bir sonraki videoda anlatacağım.
Evet.
Ama bilin bakalım Şila'nın evcil hayvanı ne?
Ne? Hangi tür?
Yani hangi evcil hayvanı Şilan için bu eve getirmiş olabiliriz arkadaşlar?
Tahmin edin. <laughs>
Bakalım bilebilecek misiniz? Bir sonraki videoda Şilan ve evcil hayvanını izleyeceğiz, tamam mı Fatih?
Tamam, hadi videoya geçelim o zaman.
Hadi bu videoda akvaryumu görelim. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bakın burada ne var? Ne yapıyorsun Fatih? Kolay gelsin.
Sağ ol Özlem, teşekkür ederim.
Arkadaşlar uzun zamandan beridir Şilan çok istediği için ona bir akvaryum hazırlıyorduk. Ama gelin görün ki
Kolay bir akvaryum olmadı.
<laughs> Fatih ısrarla bitki akvaryumu kurmak istedi.
<laughs>
Bayağı böyle çok uzun zamandır uğraşıyor aslında. Daha bugün bitkilerimiz geldi. Şu anda onları dikmeye çalışıyor.
Bitkilerimiz vardı zaten.
Hayır kırmızılar.
Evet, kırmızılar yeni geldi.
Kırmızılar yeni geldi. Diğer şunlar daha önceden beri vardı arkadaşlar. Bakın gözüküyordur belki.
Büyüyorlar, bayağı bir saracaklar burayı. Evet.
Şöyle bitkilerimiz hatta burada göstereyim size. Hepsini dikecek Fatih bugün. İnşallah onlar da büyüyecek. Fatih burada ne var?
Balıklarımız da var.
Arkadaşlar bakın balıklarımız da burada. Bakar mısınız? Burada ne var Fatih? Ay burada bunların adı neydi Fatih?
Karides.
Karides arkadaşlar, minnacık minnacık böcük gibi şeyler vallahi bilmiyorum ne olduğunu.
Ya Özlem ne böceği ya?
Ama aslında ben böyle balık değil daha farklı balıklar hayal etmiştim. Şimdi burada göremiyorsunuz tabii, balıkları da yerleştireceğiz birazdan. Ben büyük balık istiyordum ama bitki akvaryumu olduğu için Fatih öyle istediği için hani her balık olmuyormuş buraya.
Ama Özlem yani. <laughs> Ya.
Ya her balık olmuyormuş. O yüzden böyle minicik karidesler, böcük böcük, minicik balıklar olması gerekiyormuş. Ne yapıyorsun Fatih? O elindeki cımbız ne öyle?
Özlem dikmeye çalışıyorum. Bir saniye konuşturma beni Özlem bak. Dikemedim, gördün mü?
Arkadaşlar bu çiçekler büyüdüğü zaman gerçekten harika olacak. Bir sürpriz daha var, onu da söyleyeyim mi Fatih?
Hayır söyleme, hayır söyleme.
Aslında söylemeyeyim mi?
Hayır söyleme.
Tamam arkadaşlar, sonra bir sürpriz daha söyleyeceğim size. Fatih bir dikemedi arkadaşlar. Evet, Fatih'in bitki akvaryumu yapmadaki yeteneğini şu anda seyrediyorsunuz.
İşte. Evet.
Bak balıklara bakın, yer balıkları varmış. Oo, ne yapıyorsunuz? Fatih bu turuncular güzel. Siyahlar da işte yani.
Vatozun.
Ama çok balık var gerçekten. 15 balık mı var burada, daha mı fazla?
Orada karideslerle beraber 40 falan Özlem.
Ya şu karideslere bakar mısınız arkadaşlar ya? Karides nedir Fatih? Bak yakınlaştırabiliyor muyum ben bu karidesi Fatih? Nereden?
Yakınlaştırabilirsin Özlem.
Şuradan mı çeviriyordum? Dur.
Evet, çevir.
Arkadaşlar kamerayı çeviremedim. Vallahi çeviremedim. Ha, yanlış yere çeviriyormuşum. Evet, benim de kamera yeteneğim. Bakar mısınız ya şuna? Ay nasıl gidiyor?
Bakın bitkilerin arasına saklanmışlar. Bir sürü var aslında. Onlar da burada akvaryumun temizliğini mi yapacaklardı Fatih'ciğim?
Evet, onlar da temizliğini yapacaklar Özlem.
Evet, Fatih temizleyemediği için o akvaryumu karidesler <laughs> temizleyecek.
<laughs> Ya.
Ama şu çiçekler büyürse eğer harika olacak. Daha bir sürü şey olacak arkadaşlar.
Büyürse eğer ne demek Özlem?
Yani becerebilirsen eğer ekmeği hani olursa diye düşünüyorum. Burada da pet şişelerimiz var. <laughs> Reklamlar. Fatih pet şişelerle suyunu değiştiriyor akvaryumun.
Ya bu taraf çok güzel oldu.
Fatih şu dolabı bir gösterebilir miyim? Göstereceğim. Aç. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Dolabın içindeki tesisata bakar mısınız şöyle bir? Yani bildiğiniz şöyle bir tesisat var dolabın içerisinde. Şunlara bakar mısınız? Böyle böyle şişeler, hepsinin üstünde bir şeyler yazıyor. Fatih böyle şeylerle uğraşıyor işte arkadaşlar uzun zamandır.
Özlem bir şey diyeceğim.
Efendim.
Bu tarafta bir sorun var. Bu tarafı ekemiyorum ben ya.
Neden?
Yani batıramıyorum. O tarafta çok güzel battı. Ya bu tarafta çok güzel batıyor ama orada batıramıyorum.
Fatih yapamıyorsun. Hadi ben artık durduruyorum. Balıkları koyunca çekelim.
Oho Özlem, balıkları koymak. En basiti balıkları koymak Özlem.
Olur mu? En güzeli orası. Balıkları koyacağım da bir göreceğim ne yapacaklarını.
Allah Allah, tamam.
Ek de hadi bay bay. Arkadaşlar şu anda başka bir güne geçtik aslında.
Evet.
Fatih'le akvaryumun bütün işlerini bitirdik.
Bitti ama şu anda ışıkları yakmıyorum.
Fatih. İyi de karanlıkta ne göreceğiz ama? Ne göreceğiz acaba?
Şu anda gözüküyor. Bir dakika, şuradaki ne Özlem? Şuradaki ne?
O Şila'nın akvaryumu arkadaşlar.
Bir
Sürpriz yumurtadan çıkan oyuncaklar falan. İçinde her bir şey var.
<laughs> bakalım şöyle yakından.
Fatih bir şey söyleyeceğim.
Maşallah Özlem. Söyle Özlem.
Hemen ışıkları aç. Ben artık göstermek istiyorum.
Neden?
Çünkü çok güzel oldu.
Sürpriz olsun.
Bir verir misin? Ben tutarım kamerayı. Sen bir ışıkları açar mısın lütfen? Hadi. Evet arkadaşlar bakın şimdi.
Açıyorum.
Ta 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 tam ta ta tam. Yes! İşte arkadaşlar bakın balıklarımıza. Gerçekten çok güzel oldu akvaryumumuz. Daha da bu çiçekler yeni ekildi. Hepsi büyüyecek değil mi Fatih? Şuradan gösterebilir miyim?
Evet.
Daha mı güzel gözüküyor aşağıdan?
Tanıtayım mı Özlem akvaryumumuzu?
Bakar mısınız arkadaşlar? Tanıt Fatih. Hadi al, al tanıt, al tanıt.
Alayım Özlem kamerayı.
Bir de yukarıdan göstersek birazcık çiçeklerin bazıları yukarı çıktı arkadaşlar. Beni sinirlendiriyor onlar.
Evet, şunlar yukarıda. Şöyle göstereyim. Özlem bunları buraya dikti. Ben dikiyordum. Beni görüyordunuz. Sonra Özlem dedi ki sen bırak Fatih. Bırak ben dikerim dedi.
Yapamıyorsun dedim yani.
Evet. Yapamıyorsun dedi. Sonra da arkadaşlar onları dikti. Şuraya böyle biraz daha soluk kırmızıları. Buraya da kırmızıları ama.
Burası bildiğim böyle koyu pembe. Bakar mısınız şu çiçeğin rengine? Harika gözüküyor gerçekten.
Evet.
Şu çiçek bak şuradan göstereyim mi? Dur bir dakika elimi soktum ama.
Alabilecek misin? <laughs>
Allah balıklar beni yemese.
Özlem ya arkadaşlar, balıktan korkabilir mi bir insan? Ne yapıyorsun Özlem, bir söylesen.
Bir dakika bulamadım. Ha şunu göstereceğim. Bakın bir buradaki rengine bakın arkadaşlar şimdi, tamam mı?
Aa, burada kırmızı değil.
Suya sokunca bir rengine bakın.
Evet, çok değişik.
İnanılmaz değil mi? Gerçekten mükemmel bir şey. Bakın.
Çiçeğin rengi efsane.
Arkadaşlar şimdi
Bundan ekeceğiz daha çok düzgünce şekilde yine ekeceğiz bu çıkanları ama birazcık çıktılar yani.
evet, akvaryumu size tanıtacağım birazcık arkadaşlar.
Şurada da var.
Bakın burada bir tane çöpçü balığı var. Buradaki tüm yosunları arkadaşlar bu panda çöpçü balığı temizliyor. Hepsini ama temizliyor.
Gerçekten hepsini temizledi yalnız. Siz o gün yani daha önceki dakikalarda gördüğünüzde buralar rezaletti.
Evet, yosunlar vardı.
Bildiğiniz temizlik yapan balık var yani burada.
Evet, sonra arkadaşlar bunlar Monte Carlo bunların ismi. Bunlar böyle burayı saracak, yemyeşil çim olacak. Burayı da böyle saracak.
Daha aslında çok şey değişecek ama bunun için ne kadar zaman lazım Fatih?
Evet, daha çok şey değişecek. 3 ay. Yani evet, 3 ay lazım arkadaşlar.
3 ay mı? Of!
Lepistes balıklarımız var. Tam
Daha farklı balıklar alacak mıyız?
daha farklı balıklar alamıyoruz. Neden biliyor musun? Söyleyeyim mi Özlem?
Söyle Fatih.
Arkadaşlar şurada bakın şimdi size ne göstereceğim. Burada saklanan karidesler var. Görebiliyor musunuz? Şöyle daha da yakınlaştıracağım bakın. Evet, şu anda çok fazla şey yapamıyor, bulanıklaşıyor. Ama şurada karidesler var arkadaşlar. O karidesler olduğu için nerede?
Bak şurada da var. Şuradaki de ay başım dönüyor arkadaşlar akvaryuma yakın bakınca.
Yok yok. Yok arkadaşlar, başka. Bunlar saklanıyorlar. Daha alışamadılar akvaryuma.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bir sonraki videoda inanılmaz bir şey göstereceğiz size.
Bunu bileniniz var mı? Bakın şöyle bir kabarcık bırakan bir boru var. Bunu bileniniz var mı acaba? Soruyorum.
Vardır tabii ki. Bir sürü arkadaşımızın bence akvaryumu da vardır. Kimlerin akvaryumu var arkadaşlar?
Evet.
Bitki akvaryumu mu, normal akvaryum mu?
Böyle bir akvaryum işte arkadaşlar. İnşallah böyle daha güzel olacak, yemyeşil olacak ve size bunları da zaten tek tek göstereceğiz. Evet, var mı söyleyeceğim bir şey Özlem?
Yok arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni fikirleriniz varsa eğer akvaryumunuz için bekliyoruz. Hoşçakalın. Videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.